Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord sunucumuzda nasıl çekiliş yapabiliriz? Bunun hakkında bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, çekiliş nasıl yapılır? Hangi bottan yapılır? Hemen sizlere biraz bahsediyorum. Bizim şimdi onaylı bir botumuz var. Regibot. Zaten bunu biliyorsunuz. Bunu Discord sunucunuza ekliyorsunuz. Nasıl ekleyeceksiniz? Hemen açıklama kısmında linki var. Ben sizlere linki bırakıyorum. Oradan ekleyebilirsiniz. Şimdi burada bir çekiliş başlatmışım zaten. Çekiliş nasıl yapılır? Bunun hakkında bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, R ünlem moderasyon yazıyorum. Burada arkadaşlar bizlere komutlarımız çıkıyor. Gördüğünüz gibi moderasyon giriş, moderasyon yasak komutları, çekiliş komutları. Ben en basitinden bir çekiliş yapacağım zaten. Bu bizim olayımız şu an çekiliş yapmak arkadaşlar. Discord sunucumuzda moderasyon çekiliş yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar, yapmamız gereken şey burada bizlere zaten burayı okursanız rahat bir şekilde yapabilirsiniz ama bazen insanlar yapamadığı için ben de destek videosu çekiyorum şu an. Şimdi burada arkadaşlar çekiliş moderasyon komutları tarzında yazmışım. Ayarlama komutları. Şimdi R ünlem çekiliş yazıyoruz. Öncelikle arkadaşlar çekilişi yazalım. Sonra burada kanalımızı belirlememiz gerekiyor. Kanalı belirliyorum arkadaşlar. Kanalı ben şu an bu kanalda deneme amaçlı yapacağım için onay ret olarak seçiyorum. Sonra arkadaşlar bizden süre istiyor. Sürelerin İngilizcesini ve Türkçesini buradan öğrenebilirsiniz. Süreleri mesela 1 saniye yazarsanız 1 saniye olur. 2 saniye yazarsanız 2 saniye olur. Ben şu an onu yanlış yazdım. <laughs> Neyse. Ben bunu şimdi 10 saniye olarak ayarlıyorum. Çekilişimiz 10 saniye olacak arkadaşlar. İsterseniz 20 saniye yaparsınız. İsterseniz 40 saniye yaparsın. İstersen 44 saniye yaparsın. O sana kalmış bir şey. Ben şimdi mesela bunu 30 saniye yapacağım. Şimdi ondan sonra arkadaşlar kaç kişi kazanacak? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı? 1 kişi kazanacak. İsterseniz 2 yapabilirsiniz. Bende şu an yedek hesap yok. Onu çalıştırırım ama yani iki hesaptan aynı anda katılırım ama yedek hesap yok. Onu şimdilik gösteremiyorum. Bir de ödül arkadaşlar. Ben buraya Spotify olarak yazıyorum. Doğru mu yazdım bilmiyorum. Premium. Evet arkadaşlar, şu an çekiliş başlattım. Bakın 29 saniyemiz kaldı çekilişimizin bitmesine. Arkadaşlar, çekiliş bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Çekiliş yapmak için ne yapıyorsunuz? Botu ekliyorsunuz ve gösterdiğim şekilde çekiliş yapıyorsunuz. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Discord Gifts şu an 30 buz zaten. Oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Şunu gösterip videoyu kapatacağım şimdi. Evet arkadaşlar. 4 saniye kaldı. Şimdi sonuçlanacak. Bakın arkadaşlar, çekilişi ben şu anda kazandım. Yani bu kadardı. Daha farklı video fikirleri için yorumlara yazabilirsiniz. Çekiliş videosu istemişsiniz. Ben de çektim arkadaşlar. Daha farklı videolar için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Discord botumuzu da eklemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler.